Arkadaşlar şimdi e, Ninjago Legosu yaptım. Part üçün devamını çekiyoruz. Hmm. Şey, Legoları getirdim. Şimdi yapmaya başlayalım. Bir saniye. Yani bir şeye bakmalıyım da. Hı hı. Tamam. Şimdi başlayalım. İlk önce şunu şöyle koyuyoruz. Legoları da göster. Yok, böyle değil. Yanlış olmuş. Bunları böyle koyuyoruz. Üzerlerine de bunları koyuyoruz. Sonra üstüne bunu koyuyoruz. Bu Legoyu. Sonra da bunu koyak. Nereye olursa fark etmez. Hmm. İki tane bundan. Ha, burada. Bir tane de şundan. Şöyle bir şey oldu şu an. Şunları koyak. Evet. Bir şey oldu da. Yani şimdi düzelttim. Hı. Şimdi böyle oldu. Allah çıktı. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Buraya da bunları koyak. Tamam. Şimdi de bu tekerlekleri yapalım.
Oo kanka, yeni aldığım tişört çok güzel değil mi?
Arkadaşlar dayımla bir şey konuştuk da. Neyse. Tekerlekleri koyak. Bir dakika, ilk önce buraya. İlk tekerlek koyuldu. İkinci tekerlek de koyulsun.
Hadi. Heh, tamam koyduk. Şimdi sanırım bunları da koyduk mu? Evet arkadaşlar, Lego bitti. Umarım beğenmişsinizdir. İkisini de böyle oldu. Hoşça kalın. Görüşürüz.